Arkadaşlar merhaba. 2023 sezonunun artık sonuna doğru yaklaşıyoruz. Kuşlara neler yapmamız gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim. Yavruları nasıl beslememiz gerekiyor? Aynı zamanda sezon nasıl geçti benim için? Bundan bahsedeceğim size. Önümüzde de gördüğünüz gibi 9 tane fanyata melezi, bir tane de saka melezi, 10 tane melezimiz var. Bu fanyataların babası şimdi eşe attık bir dişiyle. Bunların annesi öldü. Yeni bir dişi attım onun yanına. Çok güzel binici bir kuş maşallah var. Şimdi bu kuştan da yine 3 tane yumurtası var. 2 tanesini doldurmuş. Sezonun sonuna geldik ama daha bitirmedik biz. Devam ediyoruz. Yerimiz serin. O yüzden kuşlar henüz tüye girmedi. Girmeye başladıklarında sezonu da kapatacağız. Şimdi arkadaşlar bunlar saka melezleri biliyorsunuz. Fanyata melezleri de aynı şekilde. Daha önce bahsetmiştim. Kanarya duymaması gerekiyor. O yüzden bunları ben ayrı bir odada ses almadıkları, hatta oradaki alanım da birazcık boş. Kuşlar için de daha sakin ve daha iyi. Çok ışıklı yerde kuşlar, yavrular ders yapmaya başlayınca diğer yavrular biraz daha bozar sesini. Onların dersinden de almaya başlar. Ama biraz daha loş yer olduğunda daha geç ders yapar yavrular. O yüzden yanında daha sonradan gelen yavrular da ondan çok bozuk ders almazlar. Sizin dinlettiğiniz dersi alırlar. Her zaman tekrarladığımız gibi yavru melezler hangi kuşun melezi olursa olsun direkt babadan, kuştan daha güzel ders alırlar. Biz ama kayıttan veriyoruz demiştik. Kayıttan da alırlar ama canlıda olduğu kadar net almayabilirler. Bu sene bu benim ilk denemem. Bu sene zaten kümesi taşıdım. Daha önce takip edenler de biliyordur. Sakalardan da verim alamadık. Kümesimizi değiştirdik. Yeni sakalar topladık. Yeni yerimizde tam istediğimiz gibi oturtamadık. Ama önümüzdeki senelerde kuşlar da şimdi salmalara, kafes ortamına, şimdi yeni yerimize alışacaklar. Yavru almaya başlayacağız onlardan da. Bu sene kanarya ve melezden çok iyi yavru aldık. Kanaryalardan 100'e yakın yavru aldık. Çok da güzel tepeliler var. Onları bazen paylaşıyorum Instagram hesabımızda. Kuşbaz 2 Instagram hesabımızda bu arada. Aynı zamanda melezler de zaten önümdeki kuşlar. Daha da arkadan fanyata melezleri de geliyor. Bunlara da güzel saka melezi, bunlara da güzel saka dinletiyorum. Güzel ötümlü bir saka sesi dinletiyorum. Umarım onu da alacaklar. Şimdi arkadaşlar elinde yavrusu olup nasıl yetiştireceğiz diyenler var kuşlara. Kuşlara arkadaşlar mutlaka mama vereceğiz yavrulara. Kanarya maması. Sadece tohumlu olmaz. Sade yemle, karışık yemle, kenevirle, nijerle olmaz. Mutlaka yumurtalı mama yapmamız gerekiyor. Bunu da neden yapıyoruz? Yumurtada yüksek oranda protein olduğu için haşlanmış yumurtayla kanarya mamasını karıştırıp nemlendirerek veriyoruz. Yumurta zaten biraz daha ıslak olduğu için kanarya mamasını nemlendirecek. Şimdi bu sene Sakalardan yumurtadan yavru çıkartamadığımız için problem yaşadık. Yumurtalar istediğimiz gibi dolmadı. Hatta saka dişilerimiz yumurtlamadı. Böyle problemler yaşadık. Havaların geç ısınması, bir ısınıp bir soğuması, yeni kümes olması etkiledi bizi. Ama şöyle bir durum vardı. Çıkan yavrularımızın da hiçbirini öldürmedik. O konuda da maşallah vardı. Gördüğünüz gibi melezlerde de hangisi çıkarsa yaşadı ve büyüdü. Hem kanaryalarımız güzel bakıyordu hem de bakımımız iyiydi. Bakımımız iyiydi derken de ne kullanıyorduk arkadaşlar? Güzel bir mama markası kullanıyorduk. Cade'yi tercih ediyorduk biz kuşlar güzel yediği için. Aynı zamanda burada bunun içerisine koyduğunuz şeyler çok önemli. Örnek veriyorum, son zamanlarda herkesin başına bela olmuş bir rahatsızlık var. Karabenek rahatsızlığı. Bunu gidermek için mesela biz Grok kullanıyoruz. Grok da biliyorsunuz Türkiye'de yok. Yurt dışından geliyor. Onu da biz kendi imkanlarımızla getirtiyoruz yurt dışından. Kuşların yavrularda karabenek çıkmıyor. Çıksa da ölmüyor ve düzeltiyor. Bu yüzden de yavru ölümleri çok azalıyor. Grok'un iyi bir yanı da kuşlara daha yavru çıkmadan eşleşme zamanında vermeye başlarsanız aynı zamanda anne ve babadan geçen embriyoda olabilecek hastalıkları da engellemiş oluyor. Grok'un öyle bir iyi yönü var. Zaten vitamin olarak biliyorsunuz ben genelde nektonları kullanıyorum. Nektonu, Nektone ve Nekton S'yi kullanıyorum. Onun haricinde kuşlara en büyük etken yaptığımız kürlerden iç mantar mesela. Onda da Rondizol kullanıyoruz arkadaşlar. Ve ben sakalara her ayın ilk 15'inde özellikle eş atmadan önce eş dönemi haricinde koksijel, koksitriko kullanıyorum. Bunun da çok büyük etkisi var. Bu yüzden de mesela elimizdeki damızlık sakalardan yavru alamasak da bir dahaki sene denemek üzere o kuşları sağlıklı olarak bakmamız gerekiyor. Onları öldürmememiz gerekiyor. Bunun için de kuşların biliyorsunuz en önemli hassas bölgesi bağırsakları. Onu da koksijelle gidermiş ve önlemiş oluyoruz. Onların da hepsini Hollanda'dan getiriyoruz. Şimdi bu dönem yine getireceğim bunlardan. Almak isteyen arkadaşlar olursa Instagram hesabımdan da paylaşacağım. Açık olarak, paketli olarak da onu paylaşabilirim. Çünkü bireysel besleyen, az kuş besleyen kişiler bunları paketli olarak almak isterlerse çok pahalıya denk gelir. Ama açık olarak paylaşırsak daha uyguna kuşlarınızı daha sağlıklı eşe hazırlayabilirsiniz. Yavru alma olasılığınızı daha çok da arttırabilirsiniz. Şimdi bu kuşlarda arkadaşlar bizim sağlığa çok dikkat etmemiz gerekiyor. Belli dönemde kürler yapıyoruz. Bunlardan bu sene yine bahsedeceğim. 2024 için eş zamanı, eş öncesinde neler yapmamız gerekiyor? Hangi kuşları eşe atmamız gerekiyor? Hangi kuşları eşe atarsak nasıl yavru alırız? Onlardan da bahsedeceğim. Şimdi bu 9 tane fanyata bir tane saka melezini nasıl aldık? Onu söyleyeyim size, birazcık da ondan bahsedeyim. Şimdi erkeği seçerken arkadaşlar kuşun öten Sakin, kendini çok çırpmayan, yani çok sağa sola vurmayan, öten cömert kuşlardan tercih etmeniz gerekiyor. Bu saka melezlerinde de erkek sakayı tercih ederken, erkek sakayı değerlendirirken bu şekilde değerlendirin. Ya da herhangi bir erkek doğa kuşunu değerlendirirken melez alacaksanız mutlaka bu şekilde değerlendirin. Bu 9 tane fanyatanın 2 tane de yumurtaları var. Kardeşlerinden, daha doğrusu aynı babadan. Onlar da dolu. Anneleri bakarsa yani 11 tane olacaklar fanyatalar. Daha sezon devam eder mi onu da bilmiyorum. Tüye girmezse eğer baba ya da anne, yine yavru alacağız sonuna kadar. Ayırmayacağım onları. Nasıl geldi bana bu erkek kuş? Bir önceki videomda selamlar olsun. Akhisar'dan Neco kardeşim bana kuşu gönderdi. O erkeği seçti. Onda çok güzel bir melez dinlemiştim ben. Fanyata melezi beğenmiştim. O kuşu almak nasip olmadı. Ben almadım. Neco hatta bana o zaman teklif de etmişti. Abi sana vereyim melezi dinle istersen diye. O kuşu da İzmit'e transfer etmiştik. Bir abimiz almıştı buradan ücretli. Güzel kuştu. Daha sonra Neco da bana dedi abi elimde güzel bir fanyata erkek var. Al bunu değerlendir. Çok sakin kuş. Ötüyor. Daha kafese girer girmez ötmeye başladı. Yemlenmesi, sulanması çok sakin. Al bunu değerlendir dedi. Nitekim de yanılmadı. Yanılmadık. Kuş çok güzel geldi. Eşleşmesini yaptı. Şimdi burada kuşa karar verdikten sonra arkadaşlar bakım devreye giriyor. Dişi kanaryanın bakımı, sağlığı, aldığınız erkek kuşun sağlığı ve eşe hazırlaması çok önemli. Dediğim gibi biz mamaya Nekton E, Nekton S kattığımızda, kuşun vitaminini, proteinini verdiğimizde, yeşilliğini verdiğimizde, temiz suyunu verdiğimizde kuş da sakinse eşleşme gerçekleşiyor. Dişiye gelince, dişi kanaryalarda eğer erkek kuşunuza güveniyorsanız, bu sakadır ya da fanyatadır. Arkadaşlar tek dişiyle karar vermeyin. Birkaç tane kanaryayı deneyin erkek kuşunuza. Bir kuş tutmayabilir. Belki diğer kuş, belki diğer kuş tutar. O yüzden saka melezinde de, fanyata melezinde de, flore melezinde de mutlaka 2-3 tane kuşa, 2-3 tane dişi kanaryaya deneyecek şekilde hazırlık yapın. Ve daha sonrasında da o kuşlarla eşe atın, muhtemelen olacaktır. Şimdi elimizdeki kuşlardan kaç dişi, kaç erkek var bilmiyoruz. Daha yeni yeni tüye giriyorlar. Daha yeni yeni kuşlar renkleniyor. Tüy zamanında ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi Ağustos ayına yaklaşıyoruz. Havalar çok sıcak. Kuşlarınız kapalı yerdeyse hafta sonları benim yaptığım gibi bu şekilde çift tanelerle güneşe çıkartın. Bir saat kadar güneşlensinler. Çünkü bu kuşların güneşe de ihtiyacı var. Güneşe çıkarttığınızda kuşa bu şekilde banyolu kasın. Banyo verin. Kuşun tüyünü yenilemesinde, yavruluk tüyünü atıp ekelik tüyünü düzmesinde çok yardımcı olur banyo. Ve yeşillik verin mutlaka. Yeşillik de arkadaşlar Benim mesela bahçemde semizotu yetişiyor doğal olarak. Onu verebilirsiniz. Karalahana verebilirsiniz. Brokoli verebilirsiniz. Ve bu kuşların renk almasını istiyorsanız tatlı kırmızı biber verebilirsiniz. Ya da havuç verebilirsiniz. Benim aynı zamanda horozlarım, tavuklarım da var bahçede. Gördüğünüz gibi burada da bir tane güzel tavuğumuz geldi. Hint tavuğudur bu da. Kış kız. Bunlar da bahçede salık geziyor. Burada köpeğimiz de var, Paşa. O da sıcaktan bunalmış bir şekilde yatıyor. Biz de videomuzu bugün gölgede çekiyoruz. İmkanımız var. Bu şekilde size de anlatmak istedim arkadaşlar son durumu. Sezon kanarya açısından, melez açısından çok güzel geçti benim için. Ama saka açısından kötü geçti açıkçası. Tüy zamanına geliyoruz yavaş yavaş. Tüy zamanında kuşlara bol bol yeşillik vereceğiz. Bol bol banyo vereceğiz. Çıkartabiliyorsak, elimizde böyle yavrular varsa, melezler, sakalar, onları güneşe çıkartacağız. Güneşe de ihtiyaçları var. Daha sonra kırmızı tatlı biber vereceğiz. Güzel renk alsınlar diye. Maske yapacak kuşlarda. Fanyatalarda maske olmadığı için yapmazlar. Belki göğüslerini biraz kızartabilirler. Onlara birazcık boya verebiliriz. Burada bir tane saka melezimiz var. Şu kuş. Diğerlerinden hepsinden de zaten iri. Kendine belli ediyor. Tosun gibi maşallah var. Ona da ders veriyoruz. Bir tane tek çıktı o şansa. Bakalım onu da büyüteceğiz. İnşallah erkek olur. Görüntüsü erkek gibi gözüküyor bizi yanıltmazsa. Onu da daha bugün aldık dersi. Ve arkadaşlar, yavruları annesinin yanından ayırırken şu çok önemli. Mutlaka kuşun mama yediğine tanık olun. Mama yediğini gözünüzle görün mamalıkta ve daha sonra ayırın. Bazı arkadaşlar acele ediyor. Kuşu ayırıyorlar. Kuş bozulur. Bütün emeğiniz boşa gider, ölür. Yazık olur hayvana da. Mama yediğini gördükten sonra ayırın mutlaka kuşu. Ondan sonra problem yaşamayacaktır. Ayırdıktan sonra da mama vermeye devam edin. Altta da bir tane fanyata melezimizin ayağı sıkıştı problemli. Umarım basar. O da erkeğe benziyor. Hatta neredeyse rengini almış kuş. Koyu renkli. Ama ötümünde sorun olmaz. Yaşamında sorun olmaz. Onu da o şekilde değerlendireceğiz. Kendi evimizde dinleyeceğiz. Bu fanyata melezlerinden de arkadaşlar güzel ötenleri sizinle paylaşacağım. Ötümlerini duyacaksınız. İsteyen olursa bunlardan sahiplendirmede yapacağız. Ama derslerini alıp dinlemeye başladıktan sonra, garanti erkek olanlardan emin olduktan sonra. Şu anlık söyleyeceklerim bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi sezonlar diliyorum.